Merhaba arkadaşlar, 345 yayınlarına hoş geldiniz. Bugün sizinle organik kimyanın 9. kısmı olan karboksilik asitler kısmını yapacağız. Karboksilik asitler neydi bir öğrenelim. Haydi bakalım. Karboksilik asitler yapısında karboksil grubu bulunan organik bileşiklerdir. Karboksil grubu dediğimiz ne? Bakalım, şu grup var ya şu. İşte biz buna karboksil grubu diyoruz. Peki karboksil grubuna ne bağlanması gerekiyor? R grubu, yani radikal bağlanması gerekiyor. RCOOH gibi gösteriliyor veya RCOOH şeklinde gösteriliyor. Yani bu da kabulümüz, bu da kabulümüz diyoruz. Genel formülleri CnH2nO2'dir. İki tane oksijen var. Zayıf asit özelliği gösterir. Arkadaşlar evet, adı karboksilik asitler ama illa kuvvetli asit olmalarına gerek yok. Zayıf asit de olabilir. Karbon sayısı arttıkça asitlikleri azalır. Önemli. Karbon sayısı arttıkça asitliği azalır. Karboksilik asitler 1, 2, 3, 4, 5 kısımda inceleniyor. Monokarboksilik asitler. Gençler burada yapısında bir tane COH grubu varsa monokarboksilik asit diyoruz. Burada mesela bir karbonlu formik asit. İkinci olarak polikarboksilik asit. Poli ne demekti? Çok anlamına geliyordu. Çok. Yapısında çok fazla karboksil grubu var. Yapısında birden fazla COH grubu bulunan asitlerdir. Bakın iki tane COH var. Veya yine iki tane var. Ortada CH2 var gibi. Yağ asitleri çift karbon sayılı ve düz zincirli asitlerdir. Çift karbon sayılı, yani illa çift deyince iki tane olması gerekmiyor. Düz zincirli asitler diyoruz. Amino asitler yapısında amino grubu ve karboksil grubu bulunduran asitlerdir. COH. Bakın hem amino hem de COH grubu bulunduruyor. Oksi asitler ya da hidroksi asitler yapısında OH grubu bulunduran asitlerdir. Bunlara meyve asitleri diyebiliriz. Karboksilik asitlerin adlandırılması IUPAC adlandırılması, yani evrensel adlandırma. Karboksil grubunun bulunduğu en uzun karbon zinciri seçilir. Karboksil grubundaki karbon atomundan başlanarak zincirdeki karbon atomları numaralandırılır. Yani şu grubun olduğu karbondan başlayarak numaralandıracağım. 1, 2 şeklinde. Zincire bağlı dallanmış grupların yeri ve adı belirtilir. Ana zincirdeki karbon sayısına denk gelen hidrokarbonun adının sonuna oik asit eki getirilir. Polikarboksilik asitlerde bileşiğin sonuna dioik veya trioik ekleri getirilir. Mesela bir tablom var. Bir karbonlu karboksilik asitimin adı metanoik asit. Yaygın adı formik asit. Ne demiştik? Bir tane karbon varsa formik ismi kullanılıyor. İki karbonda etanoik asit.
Asetik asit. 2 karbon varsa ne demiştik? Aset kökü kullanılır demiştik. 3 karbonlu da propanoik asit. Özel adı da propiyonik asit. Biraz değiştirmişler. Çok değil. Propiyonik olmuş. 1, 2, 3, 4. 4 karbonlu arkadaşlar. Bakın 1 karbon burada var. 2 karbon burada. 1 de burada. 4 karbonlu karboksilik asitlerde bütanoik asit. Bütirik asit de özel adı. 5 karbonlu karboksilik asitin IUPAC adı pentanoik asit. Yaygın adı valerik asit. Ne alaka? Valerik asit ne alaka diyeceksiniz ama böyle. Evet, IUPAC adını yapalım. En uzun karbon zinciri seçiliyor ama nasıl? Şu karboksil grubunun oldu. Bu 1, bu 2, bu 3, bu 4. Şimdi burada isimlendirirken 2'de metil var diyorum. 4 karbonlu olduğu için bütanoik asit diyorum arkadaşlar. 2 metil bütanoik asit diyorum. Şimdi ben burada bir şey daha eklemek istiyorum. Sadece bir örnekte bunu anlatacağım. Bir tane bir de özel adlandırması var. Bu sadece karboksilik asitlerde var. Karboksilin olduğu yer değil de, şu karboksilin olduğu karbon değil de onun yanındaki karbona alfa diyoruz. Onun bir yanındakine beta diyoruz. Onun bir yanındakine gamma diyoruz. İsimlendirirken şöyle isimlendirme yapabiliyoruz. Bu ekstra bir şey. Yani her zaman karşınıza gelmez ama gelirse bilin. Alfa metil dedik. Veya mesela beta'da bir şey olsaydı, kloro olsaydı beta kloro, işte gamma bromo falan diyecektik. Burada kloro olsaydı, burada bromo olsaydı mesela ne diyecektik? Beta kloro, gamma bromo. Tabii ki burada alfabetik sıraya bakacağımız için önce gamma bromo diyecektik. Sonra beta kloro, sonra alfa metil deyip bütanoik asit diye bitirecektik. Hani bunu da vurgulamak istedim. COH'un olduğu karbon değil de onun yanındaki alfa karbonu, onun yanındaki beta, onun yanındaki gamma karbonu oluyor. Bu şekilde de adlandırma karşınıza gelebilir. Bunu da vurgulamış olalım istedim. Evet, ikinciyi adlandıralım. Burada 6 karbonlu bir siklo yapım var. Gördüğünüz gibi alkan. Siklohegzan değil mi? Siklohegzana ne bağlanmış? Karboksil grubu. Sikloheksanoik asit diyorum. Bu şekilde okuyorum. Aşağıdakine geldim. Benzen halkasına karboksil grubu bağlanmış. O zaman ne diyorum? Benzoik asit diyorum sevgili gençler. Bu şekilde adlandırma yapıyorum. Evet, devam ediyorum. Şöyle yapalım. Birinci karbon bu, ikinci karbon bu, üçüncü karbon bu. 2 fenil. Çünkü 2'de ne var? Fenil var. Propanoik asit. Neden? 3 karbonlu bir asitim var. Burada karbonları yerleştirelim. Şimdi OH'ın yanında yok. Şurada var karbon. Burada var. Burada var. Burada var. Burada var. Ne oldu? 1, 2, 3, 4, 5 karbonlu oldu. 1, 2, 3, 4'te nitro var.
4 nitro ne diyorum? 1, 2, 3, 4, 5 karbonlu olduğu için pentan, oik asit. İsimlendirirken bu şekilde isimlendirme yapıyorum. Evet, burada bir siklo yapı var bakın. Şunu birinci karbon, bunu ikinci karbon kabul edersem 2 bromo dedim. Siklo bütan dedim. Bütan oik asit dedim. Yani ikinci karbonda bromo bağlanmış, siklobütan olduğu için birinci karbonda karboksil grubu düşüneceğim. Siklobütanoik asit olmuş oluyor. Karboksilik asitlerin fiziksel özellikleri. Karboksil grubundan dolayı polardırlar. Yoğun fazla moleküller arasında hidrojen bağı vardır. Suda iyi çözünürler. Karbon sayısı arttıkça çözünürlükleri azalır. Karbon sayısı artması demek polarlığın azalması demek. Polarlık azalırsa sudaki çözünürlük de yine azalır. Karboksilik asitler zayıf asitlerdir, bunu söylemiştik. Karboksilik asitlerde molekül kütlesi arttıkça kaynama noktası yükselir diyoruz. Önemli. Aynı karbon sayılı organik bileşiklerin kaynama noktaları arasındaki ilişki: karboksilik asit en yüksek kaynama noktasına sahip. Sonra alkol. Neden? Bunlarda çünkü şey var. Şu yapıdan dolayı, bunda da OH'tan dolayı ne var? Hidrojen bağı var. Hidrojen bağından dolayı kaynama noktaları yüksek oluyor. Karboksilik asit en yüksek kaynama noktası, sonra alkol, sonra keton, sonra aldehit, sonra eter, en son alkan var diyoruz. Sıralama bu. Evet, bana bir sürü bileşik vermiş. Bunların aynı basınçta kaynama noktalarını kıyaslayınız diyor. Aşağıdaki organik bileşiklerin aynı basınçta kaynama noktalarını kıyaslayınız. Haydi bakalım kıyaslayalım. Biraz önceki sıralamayı bir hatırlayalım mı? Karboksili asit büyüktü alkolden, alkol de büyüktü ketondan, keton büyüktü aldehitten, aldehit büyüktü eterden, o da büyüktü alkandan. Doğru mu yazdık bakalım? Asit, alkol, keton, aldehit. Asit, alkol, keton, aldehit. Evet. Sıralamaya göre o zaman şuna bakıyorum. Bu karboksili asit. Bu eter. Bu aldehit. Bu yine karboksili asit. Bu da alkol. Şimdi burada karboksilik asit en büyüğü zaten. İki tane karboksilik asit var. Burada COH yapısından dolayı polarlığı artıyor. O zaman daha çok, yani şu COH yapısından dolayı hem polarlığı hem de hidrojen bağı artıyor. Hidrojen bağı arttığı için o zaman en büyük bu olacak. Sonra CH3COOH, bir de karbon sayısı arttıkça ne diyorduk? Kaynama noktası azalıyor. Sonra alkol gelecek.
Alkolden sonra keton. Keton yapı var mı? Yok. Bunu da yaptık. Ketondan sonra aldehit. Bak bu var. Aldehitten sonra eter var. Zaten bu. Ve kaynama noktasını bu şekilde kıyaslamış olduk. En büyük karboksilik asit, sonra alkol. Bunun yapısı da şu. Hidrojen bağından dolayı şu COH yapısı hidrojen bağı veriyor ve OH yapısı hidrojen bağı veriyor. Bunlarda hidrojen bağı var. Hidrojen bağını kıyaslamış oluyorum. Bunda dipol dipol var, bunda da dipol dipol var. O yüzden moleküller arası etkileşim kuvvetleri daha düşük olduğu için kaynama noktaları da daha düşük oluyor. Propanal bileşiğinin yükseltgenmesiyle oluşan bileşik ile ilgili aşağıdaki boşlukları uygun şekilde doldurunuz. Gençler, propanal yükseltgenince O ile yükseltgeniyor. Neye dönüşecek? Propanoik asite dönüşecek. Yani şuna. Yani ben bunun için konuşacağım şimdi. Aşağıdaki boşlukları uygun şekilde doldurunuz diyor. 3 karbonlu karboksilik asitin IUPAC adı propanoik asitti. Zaten yazdık. Yaygın adı propiyonik asit. Asidik karakteri etanoik asitten daha düşüktür diyorum. Neden? Çünkü karbon sayısı arttıkça asitlik özelliği azalır. Yazalım mı? Burada etanoik asitte 2 karbon var. Bunda 3 karbon var. Karbon sayısı arttığı için asitlik özelliği azalıyor. Asidik karakteri azalıyor diyoruz. Genel formülü CnH2nO2'dir. Karboksilik asit ya. Veya 3 karbonlu ya, oradan düşünelim. C3H6O2 diye de yazabiliriz. Bazlarla nötrleşme tepkimesi verir. Çünkü asit ya. Asitlerle baz nötrleşme tepkimesi veriyor biliyorsunuz. Asit amonyaklı gümüş nitrat çözeltisiyle tepkime vermez. 3 karbonlu olduğu için vermez. Ama bir tane istisnai durumum var. Hemen anlatıyorum. Geçtim diğer sayfaya. Sakın düşme. Metanoik asit yani formik asit yani bir karbonlu asitim. Formik asit bu. Bir karbonlu. Metanoik asit, formik asit yapısı gereği Tollens ve Fehling ayıraçlarına tepki verir. Diğer asitler tepkime vermez Tollens'le ve Fehling'le ama sadece metanoik asit yani sadece formik asit Tollens ve Fehling'le tepkime verir. Bunu da aklımızda tutalım, bir kenarda dursun. Bazı önemli karboksilik asitler diyoruz. Bir formik asit, diğer adıyla karınca asidi. Ebu Bekir Errazi simya döneminde karıncaları damıtarak bu asidi bulmuştur.
Karınca salgısında ve ısırgan otunda bulunur. Tekstil sektöründe boyama işlemleri sırasında kullanılır. Soğutucu üretiminde kullanılır. Kuru temizleme fabrikalarında kullanılır. Ekmek mayasında, mürekkep üretiminde, ayna, tıpta lokal anestezi, kozmetik sektöründe kullanılır. Bakın formülü de budur. Asetik asit, sirke asidi, 2 karbonlu karboksilik asit, sirke asididir arkadaşlar. Bazı kitaplarda sirke ruhu diye de geliyor. Sirkeye keskin kokusunu ve ekşi tadını veren asittir. Suya karıştığında suyu çeker, cildi tahriş eder ve metalleri aşındırır. Yani sirke kullanan varsa, böyle elini falan sirkeyle çok haşır neşir eden varsa bilir, cildi tahriş ediyor, kurutuyor yani. Kimyasalların üretiminde ham madde olarak çaydanlıkta biriken kirecin ve cam yüzeylerin temizlenmesinde kullanılır ve gıda sektöründe katkı maddesi olarak kullanılır. 2 karbonlu asittir, asetik asit. Salisilik asit, söğüt ağacından elde edilen salisilik asit renksizdir, kristal yapılıdır ve sağlığa faydalıdır. Yeşil yapraklı sebzelerde bol miktarda bulunur. Pek çok hastalığın tedavisinde ve kozmetik alanında nemlendirici olarak kullanılır arkadaşlar. Benzen halkasına bir OH, bir COH bağlanarak bu asit elde ediliyor. Fitalik asit, aromatik dikarboksilik asittir. Serum tüplerinde, şampuanlarda, kremlerde, parfümlerde, saç spreylerinde, oje gibi ürünlerde kullanılır. Yani biz kızların en çok kullandığı asit diyebiliriz, değil mi? <laughs> Sitrik asit, limon tuzu olarak bilinen kristal yapılı ve renksiz bir asittir. Tüm bitkilerin yapısında bulunur. Gıda, tarım, ilaç, içecek, metal sektörlerinde kullanılır. Evet, yapısı da bu şekilde. Bayağı karmaşık bir yapısı var. Malik asit, meyve asididir. Sağlığa çok faydalıdır. Elma, muz, kiraz, üzüm, havuç gibi meyve ve sebzelerde bulunur. Ağız hijyenini koruduğu için diş macunu üretiminde kullanılır diyoruz arkadaşlar. Folik asit genelde hamilelere öneriyorlar galiba. Kan yapımında, yeni hücre oluşumunda ve hücrelerin yaşamına devam etmesinde, DNA ve RNA üretiminde kullanılan bir vitamindir. Koyu yeşil yapraklı sebzelerde, baklagillerde, portakal, muz, çilek gibi meyvelerde, balık, yumurta gibi besinlerde bulunur. Geldik bizim benzoik asite. Hadi onu konuşalım. Süt ürünlerinde, mantar, karanfil ve tarçında bulunur. Marmelat, reçel, meyve suyu ve gazlı içecekler gibi şekerli gıdaların üretiminde kullanılır. Benzoik asitten elde edilen benzoatlar mikroorganizmaları öldürücü etkisinden dolayı gıdalarda koruyucu katkı maddesi olarak kullanılırlar. Gıda, tıbbi malzemelerin üretimi, kozmetik, otomotiv ve tekstil alanlarında kullanılır. Of, bayağı bir yerde kullanılıyor ya. Meyvelerin yapısında bulunan asitlerden başka yağ yapımında kullanılan yağ asitleri de vardır. Yağ asitleri ikiye ayrılıyor. Doymamış yağ asitleri, doymuş yağ asitleri.
Doymamış yağ asitleri arkadaşlar karbon zincirinde pi bağı bulunur. Vücudun üretemediği fakat ihtiyaç duyduğu yağ asitleridir. Sağlıklı beslenme için çok önemli olan omega 3 ve omega 6 asitleri doymamış yağ asitleridir. Omega 3 ve omega 6 biliyorsunuz dışarıdan takviye alınıyor çoğu zaman. Yapacak bir şey yok maalesef, bunlara vücudumuzun ihtiyacı var. Kendimiz üretemiyoruz ama ihtiyaç duyuyoruz. Ne kadar kötü. Neyse, geçtik. Doymuş yağ asitleri karbon zincirinde bu sefer pi bağı bulunmaz. Zaten pi bağı varsa doymamış oluyor. Alkenlerde ve alkinlerde de öyle ya, pi bağı var, doymamış. Yağ asitlerine baktığım zaman pi bağı yoksa doymuş. Alkanlarda da pi bağı yok, doymuş diyordum. Yani aynı mantık. Karbon zincirinde pi bağı bulunmaz. Et, deniz mahsulleri, süt ürünleri gibi ürünler doymuş yağ asitleri açısından zenginlerdir. Doymuş yağ asitleri doymamış yağ asitlerine hidrojen katılarak doyurulmasından elde edildiği için katı haldedir. Yani doymuş yağ asitleri margarin olabiliyor mesela. Doymamış sıvı yağ olabiliyor. Bitkisel ve hayvansal yağların kuvvetli bazlarla karıştırılarak ısıtılmasıyla oluşan tuza sabun, bu olaya da sabunlaşma denir. Sabun yağ asitlerinin sodyum ya da potasyum tuzlarıdır. Biz okulda sabun elde etmiştik üniversitede. Hatta bazen öğrencilerimle de yapıyoruz. Sabunu nasıl elde ediyoruz biliyor musunuz? Atık yağlardan. Bildiğiniz atık yağları alıyoruz. Bazlarla tepkimeye sokarak sabun elde ediyoruz. Bu kadar basit. Aslında çok kolay sabun elde etmek. Deneyebilirsiniz. Katı sabunun formülü C17H35 COONa. Ne oldu? Yağ asitlerine sodyum hidroksit eklendi. Beyaz katı sabun oluştu. Aynı zamanda gliserin oluştu. Sıvı sabuna baktığımız zaman C17H35 COOK. Bakın aynı formül, sadece bunda sodyum varken bunda ne var? Potasyum var. Yani sadece eklenen bazdaki metal değişiyor. Yani sodyum hidroksit yerine potasyum hidroksit ekleniyor bunda. Yine yağ asitlerine potasyum hidroksit ekleniyor. Arap sabunu yani sıvı sabun elde ediliyor ve gliserin elde ediliyor. Evet arkadaşlar, karboksilik asitler konumuz bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bol bol tekrar yapın. Organik kimyayı çok sevin. Kendinize iyi bakın.